Kendinden keyfinden vazgeçen.
otuz bir Mart iki bin on dokuz yılında bayrağı devraldığında gerçekten ben de çok heyecanlıydım. Bugün yine bayrağı devredeceğiz. Vakti geldi. Ben şunu söylemek istiyorum çok sözlerimi uzatmadan. Asrın felaketini yaşamış bir şehir Elbistan. Biz mutluluklarımızı da hüzünle yaşadık gerçekten. Tüm ülkeyle beraber, dünyayla beraber Covid dalgası, arkasından büyük bir deprem elbette memleketimizin boynunu da büktü, belini de büktü. Ama Allah'ın izniyle yine biz birbirimize kenetlendik, ayağa kalktık. İnşallah bu bayrak değişiminde Murat Bey yükü omuzlayacak. Hep beraber ona destek olalım. Allah şimdiden yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Amin. Öncelikle heyecanımı maruz görünüz. Elbistan'ımızda belediye başkanı olmak bende biraz heyecan yarattı arkadaşlarım. Bu konuşma bir tık duygusal olabilir. Her türlü sürçülisandan şimdiden af dilerim. Mensubu bulunmaktan onur ve gurur duyduğum AK Parti ailemizde Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensip ve olurları için sonsuz teşekkürler ederim. Genel merkezimiz başta olmak üzere tüm milletvekillerime, il başkanımıza, Büyükşehir Belediye Başkanım Fırat Başkanıma, ilçe teşkilatlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza ve her kademedeki her bir kardeşime, Cumhur İttifakı ortağımız M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'ye, M H P İl Başkanı'na, M H P İlçe Başkanı'na sonsuz teşekkürlerimi bir borç bilirim. Büyük Birlik Partisi'ne buradan selamlar ediyorum. Sevgili kardeşlerim, bu bir toplantı, bir proje tanıtım toplantısı değil. Bu toplantı Bismillah deme toplantısıdır. Ben buradan size söz veriyorum. Elbistan için çalışacağım. Bir tek konteynerde bir kardeşim kalmayıncaya kadar gecemi, gündüzümü yatarak, yatmadan e, ayakta geçireceğim. Ama sizden de bir söz istiyorum. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinde yüzde altmış yedi ile Cumhur İttifakı olarak oy verdik. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde de bunların üzerinde oy almaya ve sandıkları patlatmaya Cumhur İttifakı olarak söz veriyor muyuz?
Ben de size söz veriyorum. Elbistan ve bölgemiz için var gücümle çalışacağım. Kararları hep beraber vereceğiz.
Biz sana tek kelimeyle maşallah diyoruz. Hepinize maşallah. Bugün bu sevgiyi görmek, muhabbeti görmek bizleri fazlasıyla mutlu etti. Öncelikle abilerimizi, ablalarımızı, kardeşlerimizi, hasılı tüm Elbistan'ımızı saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyoruz. Tabii Elbistan'da bir bayrak değişimi oluyor. Adayımız biraz gecikmeli açıklanıyor. Ben şimdiden Murat Başkanıma başarılar diliyorum. Allah hayırlı eylesin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Çünkü Elbistan'da inşallah biz bu işi, bu sevgiyi, bu muhabbeti görünce inşallah tamamlamışız. Ama Allah nasip ederse otuz bir Mart'a kadar tabii dur durak demeden çalışacağız. Bizler Murat Başkanım da ben de sıkmadık gel, girilmedik gönül bu süreçte bırak, bırakmayacağız.
Biri mutsuz olsa dert eden bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven. Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız. Kendinden keyfinden vazgeçen, biri mutsuz olsa dert eden bir belediye hayal edin, vatandaşını gerçekten seven.
Gönül işi, bu bir yürek işi, bu sevda işi, işte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız.
Evet, bugün Elbistan'ımızdayız. Nurhak sabah programımızda Nurhak'ta e, teşkilatlarımızla, Cumhur İttifakı teşkilatlarımızla beraber yoğun bir program yaptık. Akabinde de Elbistan'da. E, tabii biliyorsunuz adayımız açıklandı. Murat Mercan Başkanımız adayımız olarak gösterildi. E, seçim büromuzda e, aday karşılamamız vardı. Büyük bir coşkuyla adayımız e, hem Elbistanlı hemşehrilerimiz tarafından karşılandı. Bizler de Murat Başkanımıza eşlik ettik. Gerçekten oradaki o coşkuyu, o heyecanı görmek bizi fazlasıyla memnun etti. Sonrasında da sağ olsunlar ilçe başkanımızın koordinesinde e, Malatya Caddemizi, e, Elbistan'ın en güzel, en önemli caddelerinden bir tanesi Malatya Caddemizi gezdik. E, esnaflarımızla e, Elbistan'ımıza neler yaparız istişare ettik. Onların destek ve dualarını beklediğimizi ifade ettik. Sağ olsunlar tüm esnaflarımız e, bize karşı hem büyük şehrimizde hem Elbistan'ımızda e, bize, Murat Başkan'a güvenlerini e, ifade ettiler. E, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakımıza e, muhabbetlerini ifade ettiler. Gerçekten çok verimli, güzel bir e, esnaf gezisi oldu. E, açıkçası ben Elbistan'ı çok çok iyi görüyorum Cumhur İttifakımız açısından. İnşallah otuz bir Mart'ta bu e, görüntü sandığa yansıyacaktır. Bu arada ilçe başkanımıza, teşkilatımıza çok çok teşekkür ediyorum. Burada çok güzel bir teşkilat çalışması mevcut. Cumhur İttifakımızın tüm teşkilatlarına çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah Elbistan'da biz e, otuz bir Mart'ta çok güzel bir e, sonuç alırız diye temenni ediyorum. Bu arada siz basın mensuplarımıza da bugün gün boyu bizle beraberdiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle Fırat Başkanıma teşekkür ediyoruz. Bugünkü aday e, karşılama törenine bizi yalnız bırakmadı, geldi. E, şimdi de Malatya Caddesi'nde esnaf gezisinde bulunuyoruz. Esnafımıza ve halkımıza çok teşekkür ederiz. E, çok ciddi bir teveccüh var. Allah razı olsun. Elbistan'a yapılacakları konuşuyoruz beraber. İstişare halindeyiz. İnşallah Cumhur İttifakı ile beraber de otuz bir Mart'ta e, beklediğimizin çok çok üzerinde bir oy alarak karşınıza çıkacağız. Halkıma buradan hayırlı geceler diliyorum.
Öncelikle hayırlı akşamlar. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e hoş geldiniz diyorum. Teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Başkan adayımız Murat Mercan'a çıktığı yolda başarılar diliyorum. Esnaf gezimizde gördüğümüz üzere halkımızda heyecan var, bir teveccüh var. Bu bizi fazlasıyla mutlu etmekte, onur etmekte. Bu bizi daha çok çalışma azmine yüklemekte. İnşallah sonuçların iyi olacağını ümit ediyoruz. otuz bir Mart'ta Murat Başkanımız ve Fırat Başkanımızla koordineli bir şekilde Elbistan'ımıza hizmet etmek, etmek için sabırsızlanıyoruz.